Merhaba. Dizilerle İngilizce serinin yepyeni bölümüne hoş geldin. Daha önce Friends dizisinden gündelik ifadeleri, Garfield'dan doğal konuşma kalıplarını birlikte öğrenmiştik. O bölümleri ve farklı dizi filmleri de kanalda bulabilirsin. Bu kez eğlenceli ve farklı animasyon yapmak istedim. Buz Devri. Çok fazla güldüğüm ve çok sevdiğim animasyonlardan biri ve çok eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Çünkü eğlenceli içerikler dil öğrenmeyi bir zorunluluk değil, bir keyif haline getiriyor. Ve inanın bana, keyif aldığın şeyler çok daha kolay akılda kalır. O yüzden bu videoda hem çok güleceğiz hem de çok şey öğreneceğiz. Ayrıca serinin kurallarından biri, biliyorsunuz, Türkçe altyazı kullanmıyorum. Neden diye sorarsanız çünkü beynin doğrudan İngilizce düşünmeye ve anlam çıkarmaya çalıştığında gerçek anlamda gelişmeye başlar. Türkçe altyazılar çoğu zaman fark etmeden seni tembelliğe iter. Ama İngilizce altyazıyla izlediğinde kelimelere kulak kesilirsin, bağlamı anlamaya çalışırsın ve bu da dinleme becerini hızla geliştirir. Önce sahneyi kesintisiz bir şekilde izleyeceğiz. Sonra ilerleyen kısmında sahneleri adım adım analiz edeceğiz. Deyimleri, gündelik ifadeleri ve kalıpları göreceğiz. İngilizceyi ezberlemeden hissederek öğreneceğiz. Hazırsan İngilizce öğrenmenin en keyifli yollarından birine beraber adım atalım. İyi seyirler, iyi öğrenmeler.
Well, why not call it the Big Chill or the Nippy Era? I'm just saying, how do we know it's an ice age?
Because of all the ice!
Well, things just got a little chillier.
Come on, kids, let's go! The traffic's moving!
But, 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 Dad!
No buts. You can play Extinction later.
Okay. Come on, guys.
So, where's Eddie?
Ah, uh, he said something about being on the verge of an evolutionary breakthrough.
Really?
Oh, I'm flying! Well, why not call it the Big Chill or the Nippy Era? I'm just saying, how do we know it's an ice age?
Because of all the ice!
Konuşmanın en başında "Why not call it the Big Chill? Neden buna büyük üşüme demiyoruz ki?" diyor. Yani buz devrinin ismine gönderme yapıyor. Ama bizim asıl değineceğimiz nokta why not ifadesi. Bu bir öneri sunar, bir teklif sunar. Örneğin why not try something new? Neden yeni bir şey denemiyorsun ki? Yani bir öneri sunuyor. En baştaki konuşmadaki why not call it the big chill'deki call kesinlikle aramak değil, demek adlandırmak anlamına geliyor. Konuşmanın devamında I am just saying, how do we know it's an ice age? Yani demek istediğim, bunun bir buzul çağı olduğunu biz nereden biliyoruz? Because of all the ice. Bütün o buzlardan, bütün bu buzlardan dolayı. Because of ardından isim gelen bir ifade ve yüzünden, işte dolayı anlamına geliyor. Örneğin because of the storm we stayed home. Fırtına yüzünden evde kaldık. Ya da because of you derseniz senin yüzünden anlamına gelir. Because of güzel, gündelik hayatta çok fazla kullanılan bir ifade.
Well, things just got a little chillier.
Well, things just got a little chillier. Şey, işler biraz daha serinledi gibi. Ya da sanırım ortam biraz daha soğudu şeklinde çevrilebilir. Things burada olaylar, durumlar anlamına geliyor. Yani oraya atıf yapıyor. Get burada sıfatı fiilleştiren get anlamında kullanılmış. Things just got serious mesela, işler ciddileşti. Serious ciddi demek, get serious ciddileşmek. Ya da diğer örnek it just got interesting. Az önce ilginçleşti. İşler ilginçleşti. Interesting ilginç demek. Get interesting ilginçleşmek anlamına geliyor.
No buts. You can play Extinction later.
Okay. Come on, guys.
No buts, you can play Extinction later. Okay, come on guys. Ama aması fakatı yok. Yok oluş oyununu sonra oynarsınız. Hadi gelin bakalım çocuklar. Extinction aslında soyu tükenmek, yok olmak anlamına gelir. Burada ölme numarası, boğulma numarası yapıyorlar. Yani dinozorlar yok olduğu için, soyları tükendiği için oraya bir gönderme yapıyor. Annesi de diyor ki yok soyu tükenme, işte yok olma oyununu sonra oynarsınız. Burada elbette ki mecaz anlam kullanılmış.
So, where's Eddie?
Ah, uh, he said something about being on the verge of an evolutionary breakthrough.
Really?
He said something about being on the verge of an evolutionary breakthrough. Evrimsel bir atılımın eşiğinde olmakla ilgili bir şeyler söyledi. Burada önemli olan nokta on the verge of. Bir şeyin eşiğinde olmak, hemen yapmak üzere olmak anlamına geliyor. Örneğin on the verge of crying, ağlamanın eşiğinde ya da on the verge of quitting, işten istifa etmek üzere, bırakmak üzere. Sahnenin çevirisi ise on the verge of an evolutionary breakthrough, evrimsel bir atılımın eşiğinde. Evolutionary evrimsel, breakthrough ise atılım, önemli, çığır açan bir iş demek. Ve ilk kısmı tamamladık. Umarım senin için keyifli ve öğretici olmuştur. Eğer buraya kadar geldiysen lütfen emeklerimin karşılığı olarak videoyu beğenmeyi ve kanala da abone olmayı unutma. Ayrıca dizilerle İngilizcenin yanında kanalda bu sürecine yol gösterecek, bilimsel araştırmalara dayanan birçok farklı içerik bulacaksın. Onlara da göz atmayı mutlaka unutma. Lafı da çok uzatmak istemiyorum. Hadi bir sonraki sahneye geçelim.
Uh, huh? Hey, hey, I'm up, I'm up. Hey, rise and shine, everybody. Huh? Zach? Marshall? Birdie? Uncle Fungus? Where is everybody? Come on, guys. We're gonna miss the my, the my, the migration. They left without me. They do this every year. Why doesn't anyone love me? Isn't there anyone who cares about Sid the Sloth? All right, I'll just go by myself. <sighs> Oh, sick. Hey, wide body, curb it next time. Oh, jeez. Oh, yuck. Oh.
I can't believe it. Fresh wild greens? Frank, where did you ever?
Go ahead, dig in.
<gasps> A dandelion. I thought the frost wiped them all out.
All but one.
Oh, oh, it makes me so... Oh, I want to... Oh, yuck. This has definitely not been my day. I mean, you, you know what I'm saying, buddy? Oh, what a mess. Hey, you rhinos, you know, you have really tiny brains. Did you know that? No, it's just a fact. No offense. Well, you probably don't even know what I'm talking about. <laughs> Oh, yummo. A dandelion. Must be the last one of the season. Mmm. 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 Oh.
Carl!
Easy, Frank.
He ruined our salad.
Oh, uh, oh, oh, my mistake, fellas. My mistake. I mean, uh, let me, let me, let me get up. Make, uh, no, no, seriously. I, let me, let me take care of this. Uh, what, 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 oh, what is this? Pine cones. Oh, my goodness, they're my favorite. Mmm, delicious. Oh, uh, that's uh, a good eating. But don't let me hog them all up. Oh, no. Here, you have some. Tasty, isn't it? Bon appetit. Oh.
Now?
Now!
Hey, rise and shine, everybody. Huh? Zach? Marshall? Birdie? Uncle Fungus? Where is everybody? Come on, guys. We're gonna miss the my, the my, the migration.
Rise and shine. Bu sabahları birini neşeli bir şekilde uyandırmak için kullanılan kalıplaşmış bir ifade. Kalkma zamanı anlamına gelebilir. We gonna miss. Bu gündelik konuşmada kullanılan bir kısaltma. Gonna, going to anlamına gelir. Yani we're gonna miss, kaçıracağız anlamına geliyor. Migration ise göç demektir. Göçü kaçıracağız derken elbette etrafına bakıyor ve kimseyi görmemiş.
They left without me. They do this every year. Why doesn't anyone love me? Isn't there anyone who cares about Sid the Sloth?
All right, I'll just go by myself.
They left without me. Beni beklemeden gitmişler. Without, sız siz, madan meden anlamına geliyor. Yani she left without saying goodbye. Vedalaşmadan gitti. Konuşmanın devamında ise isn't there anyone who cares about Sid the Sloth? Sid'i önemseyen hiç kimse yok mu? Care about, birini ya da bir şeyi önemsemek, değer vermek anlamına gelir. Alright, I'll just go by myself. Anlamı ise tamam o zaman tek başıma giderim. By myself, yalnız başıma, tek başıma anlamına gelir. On my own ile hemen hemen aynı anlamdadır.
Frank, where did you ever?
Go ahead, dig in.
<gasps> A dandelion! I thought the frost wiped them all out.
All but one.
Frank, where did you ever go ahead, dig in? Frank, sen bunu nereden? Hadi ye bakalım. Dig in argo bir ifadedir. Saldır bakalım, hadi yumul anlamına gelebilir. A dandelion, I thought the frost wiped them all out. Bir kara hindiba, Don hepsini yok etti sanmıştım. Wipe out ifadesi yok etmek, tamamen ortadan kaldırmak anlamına gelen önemli bir phrasal verb. All but one, hepsi fakat biri hariç. Except anlamında buradaki but. Mesela all but two students passed the exam. İki öğrenci dışında hepsi geçti. Yani burada dışında, hariç anlamına gelen but kullanılmış. Önemli bir ifade, but her zaman fakat ama anlamına gelmez. Unutmayın.
It makes me so... Oh, I want to... Oh, yuck. This has definitely not been my day. I mean, you, you know what I'm saying, buddy? Oh, what a mess.
This has definitely not been my day. Bu cümle bir deyim aslında. Günün berbat geçtiğini ifade ediyor. Yani bugün benim günüm değil, hiç günümde değilim anlamında kullanılır aslında bu. Perfect tense ile kullanılmış çünkü hala gün devam ediyor. Örneğin it's just not my day. Bugün hiç günümde değilim. Bakın burada da my day benim günümde, iyi ol, iyi halden bahsediyor aslında. İşlerin yolunda gitmesi yani. You know what I'm saying buddy? Burada hem samimi bir dil hem de onay bekleyen bir ton var tabii ki. You know what I'm saying? Ne demek istediğimi anlıyorsun değil mi? Anlamına gelir.
Easy, Frank.
He ruined our salad.
Oh, uh, oh, oh, my mistake, fellas, my mistake. I mean, I, let me, let me, let me get up. Make, uh, no, no, seriously, I, let me, let me take care of this. I,
No, seriously, let me take care of this. Hayır, ciddi söylüyorum. Bırak ben halledeyim. Let me take care of this. Let me izin ver, bırak ben anlamına gelir. Take care of ise ilgilenmek, halletmek, çözmek anlamına gelen gündelik hayatta çok fazla kullanılır. Let me take care of dinner tonight. Bu akşam yemeğini ben halledeyim. Don't worry, I'll take care of it. Merak etme, ben hallederim, ben ilgilenirim anlamına gelir. Take care of güzel bir ifadedir.
but don't let me hog them all up. Oh, no, here, you have some. Tasty, isn't it? Bon appetit.
Now?
Now!
Don't let me hog them all up. No, here you have some. Hepsini ben yemeyeyim, ben yutmayayım, olur mu? Yok yok, al sen de biraz ye. Don't let me hog them all up. Hog burada argoda kullanılan bir ifade. Açgözlüce hepsini yemek, tek başına bitirmek, sahiplenmek anlamına geliyor. Yani burada diyor ki hepsini ben yiyip bitirmeyeyim. Buna izin verme anlamına geliyor. Bon appetit ise Fransızca kökenli afiyet olsun anlamına gelen bir ifade. Ve sonuna geldik. Bu videoda Buz Devri ile beraber birçok sahneyi gördük. Hem eğlendik hem öğrendik. Unutma, İngilizce sadece ders kitaplarından öğrenilmez. Böyle filmlerle, dizilerle, şarkılarla eğlenerek de öğrenilir. Ve gerçekten en önemli faktörlerden biri eğlenerek, keyif alarak öğrenmek. Eğer bu tarz videolar hoşuna gidiyorsa kanalda birçok farklı bölümde bulacaksın. Kanalı takip ederek yeni videolardan haberdar olabilir, yorum yazarak da fikirlerini belirtebilirsin. Sizin fikirleriniz benim için çok önemli. Ve hatta sırada hangi dizi ve filmler olsun yorumlara belirtmeyi unutma lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kal.